Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Poyraz Vies. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Angry Neighbor nasıl geçilir onu göstereceğim ve gizemlerine bakacağız. Bugün Angry Neighbor nasıl geçilir ve gizemleri arkadaşlar videomuzun konusu. O zaman hemen başlayalım arkadaşlar. Play game diyoruz ve loading diyor. Başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada kanalıma daha yeni açtım. Kanalımı yeni açtım arkadaşlar. Şu an sıfır abonem var ama sizin destekleriniz sayesinde yükseleceğime inanıyorum. Hemen başladık. Burada burada oynanış şeylerini çok bilmiyorum. Hop, bunu al bakın arkadaşlar, bunu alalım. Sleep diyor. Sleep dedik, başladık. Şimdi ilk başta arkadaşlar bu evimizin hani böyle bir odası var ya hani. Bu odaya girin, tamam mı? Şu tabloya dokunun, arkasında bu çıkıyor, haberiniz olsun. Haberiniz olsun, arkasında şunu açarsınız şöyle. Burada bir şey yok. Şimdi gelelim evimize arkadaşlar. Şu an biz evin sadece alt ve üst katlarına girebiliyoruz. Yani üst katın da belirli yerlerine girebiliyoruz. Şu ikinci yeşil kata, bunlara giremiyoruz. Bugün bunların gizemlerini de göstereceğim size. İlk başta arkadaşlar evimize girelim. Oyun şimdi bu arada burayı açmak değil. Burayı açtığınızda bir şey daha yapacaksınız. Burada bir şey, televizyon var. Ve beni yakaladı. Komşum beni yakaladı. Komşu sen neden beni yakalıyorsun? Ben sadece gizem anlatacağım. Seni bitirmeye çalışmayacağım. Tamam. Buradan levyeyi alarak iyi şeyler yapabilirsiniz. Bu arada burayı hiç ellemeyin. Burada bu, burada hiç böyle doğru iyi bir şey yok yani. İyi bir şey dediğim gerekli bir şey yok yani. Buradan yapacağınız gereken bir şey yok. Mesela şunu açın. Bak. Bu mutfakta bir şey yok. Şurayı açacağız. Oranın anahtarı nerede bilinmez. Zaten şuranın anahtarı burayı var. Burası var. Allah yakala ya, yakala, yeter artık. Yeter artık, yeter ya.
Bunu açın. O burada uyuyor, buna yaklaşmayın. Sonra bu ikisini açtığınızda arkadaşlar şu kapı açılacak galiba. Bakıyorum hemen. Gördüğünüz üzere. Burada şu levyeyi hep alıp duruyor bu ya. Şu levyeyle işimizi bitirelim. Şurayı aç. Arkadaşlar oyunda asıl amacımız zaten arkadaşlar şey. Bu üç tane kutu var. Onları alıyorsunuz. Oyun bitiyor mu? Yok. Öyle bırakıyorsunuz. Zaten bir kutu da burada. Ay açamadım. Açamadım. Açtık burayı. Şöyle çıkıyoruz arkadaşlar. Burada böyle bir şey var. Bakarsanız. Bakın. Bu ilk kutu. Bu çok önemli. Güzel değil yani. Bu kutuyu ben sevmiyorum çok. Mavi var. Mavi kutu. Mavi kutu böyle baga sokturuyor. Onu da yapacağım. Şimdi arkadaşlar bu kutu böyle dümdüz atabiliyorsunuz. Atabildiğiniz bir kutu. Bunlardan üç tane var. Mavi, yeşil, kırmızı. Kırmızısını bulduk. Bu arada yukarıda buraya giremiyorsunuz. Bura böyle boş yer. Burası da böyle hoppa yakalandım. Her zaman gibi yakalandım. Mesela ilk, yani her, yani etrafa böyle bırakın. Yakalandığınızda yok olmasın şöyle şöyle. Etrafa ben iyice bırakayım da arkadaşlar. Yakalandığında kutular kaybolmasın. Levyeli işimiz bitti arkadaşlar. Ve buradan gri anahtarı alabilirsiniz. Angry Neighbor'ın yatağının kenarından. Ve burayı açın da bunu veriyor. Bunu sonra kullanacağız. Şimdi bak biz bu parkurumuzu yapıyoruz, tamam mı? Şöyle. Böyle adam gibi parkurumuzu yapalım işte. Şöyle bırakabilsem. Bıraktım. Burada bunu veriyor. Bu anahtarı bilenler var. Buradan bu anahtarı alın.
Bu anahtarla buraya açın ve bakın. Burada duvar. Hatırlayın. Allah beni yakaladı. Beni yakaladı. Hatırlarsanız arkadaşlar buradan bunu almıştık. Bununla ne yapacağız? Bununla burayı kıracağız. Allah. Kırdık arkadaşlar. Bu beni hep yakalamazsa daha iyi kıracaktım. Ama o beni yakaladığı için daha iyi kıramadım. Burayı kırıyorsunuz. Burada bir merdiven var. Buraya gideceksiniz ama oyunun ilk yarısı bitti gibi arkadaşlar. Oyunun ilk yarısı yani. Artık bu evin işi değil de bizim işimiz evin dışı arkadaşlar. Şimdi oyunu bitirdik diyelim. Oyunu bitirdik. Şimdi oyundaki oyun tam bitirmedik. İki kutumuz eksik. Şimdi oyundaki gizemlere bakacağız arkadaşlar. Oyundaki gizemler nasıl gizemler? İlk başta söylüyorum. Buraya bir kutu koyun. Şöyle. Allah. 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 Düştüm. Düştüm arkadaşlar. Korktum bayağı. Hoppa. Bir daha bu hatayla karşılaşmayacağım. Tamam. Hop. Tamam. Tamam. Burada işimiz yok. Beni takip edin. Yaptıklarımı yapın arkadaşlar. Buradan çıktınız ya bu çatıdan. Hemen böyle. Şu patikadan. Burayı açamıyorsunuz zaten. Bir kapı var. Bu kapıyı açın. Ve bu yeşil kutu. Bu yeşil kutu ne dersiniz? Çok uzağa atma özelliği var.
Çok uzağa atma özelliği var. Bu özellik çok iyi bir özellik bana göre. Şimdi buraya gelin. Bakın şurada bir kapı var. Böyle. Buraya geldiniz değil mi? Başka yeri yok ya bunun. Bunun arkasında da yeşil kutumuz var arkadaşlar. Yeşil kutu ne diye sorarsanız. Yeşil kutu, kutular havada kalıyor böyle. Yere düşmüyor. Arkadaşlar yani böyle. Sonra buradan da böyle atlayabilirsiniz. Arkadaşlar sırayla kutuların özelliği. Birincisi bu. İkincisi bu mavi. Bu da havada bırakıyor. Ve arkadaşlar bunları bir kenara çekeceğiz. Birazdan başka şeyleri de göstereceğim. Birinci, bir başka gizemde yürüyorsunuz değil mi? Burada bir fısıldama var. Buraya bak, bak, bakıyorsunuz yani. Burada bir şey yok değil mi? Böyle yaptığınızda böyle oyun dışına uçuyorsunuz. Oyun dışına uçtuk. Bu son gizemimiz arkadaşlar. Daha fazla böyle oyun için ama abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.